Merhabalar, Hacettepe DeneyHayvanları Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde öğretim görevlisi doktor olarak çalışmaktayım. Üreyen projelerimize deney hayvanları modelleri oluşturarak ve moleküler genetik analizler yaparak destek vermekteyim. Güncel çalışmalarımızda bağışıklık sistemi zayıf farelerde farklı insan tümörleri oluşturarak kanser tedavi çalışmaları için gerekli xenograft adı verilen hayvan modellerini oluşturmaktayım. Bu modellerde ilaç veya düzenleyici genetik materyal taşıyan nano taşıyıcıların tümöre hedeflendirilmesi ve tedavi etkinlik çalışmalarının yapılması üzerine çalışmalara devam etmekteyim. Ayrıca çalışmaların sonuçlarının yapay zeka eğitimi için kullanılması ve süreçlerin karmaşıklığının basitleştirilmesi de bazı projelerimizde amaçlanmaktadır. Merkezimiz Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı tarafından deney hayvanları üretimi, kullanımı ve tedariği için ruhsatlandırılmıştır. HÜDHAM ruhsatı dahilinde bir tanesi Beytepe kampüsünde olmak üzere deney hayvanı barındıran 7 ayrı uydu laboratuvar mevcuttur. HÜDHAM bünyesinde üretilmeyen deney hayvan türleri yurt içi ve yurt dışı ruhsatlı ve yasal üreticilerden temin edilmektedir. Bilimsel araştırma, uygulama ve eğitim faaliyetleri için gereken deney hayvanlarının uluslararası standartlarda üretimi, bakımı yapılmakta, araştırma ve eğitim faaliyetleri için gerekli altyapı ve teknik destek sunulmaktadır. Merkezimizde kobay, fare, sıçan, tavşan ve zebra balığı üretim, kullanım ve tedarik ile kurbağa kullanım ve tedarik ruhsatı mevcuttur. Ayrıca zebra balığı ve fare için araştırma yetkili kuruluştur. Deney hayvanları ile geliştirilecek in vivo model verimliliğinin arttırılması ve deney süreçlerinin iyileştirilmesi için bilimsel araştırma ve geliştirme çalışmaları yapılmaktadır. Ulusal ve uluslararası paydaşlarla işbirliği yapılarak araştırma ve geliştirme altyapısı ve bilimsel süreçler ilerletilmektedir. Uygulama yapacak araştırıcıların deney hayvanı kullanım süreçlerini evrensel etik ilkelere uygun olarak yürütmeleri sağlanmaktadır. HÜDHAM'da gerçekleştirilecek olan çalışmalar Hacettepe Üniversitesi DeneyHayvanları Etik Kurulu'nun iznine tabidir.